Jim var aşağıda. Aa, üçüncü olmuş olmasın. Hayır hadi. Bir tane sık ona, nedir yani? Nedir yani? Helal sana be. Bravo. Çok iyisin Kerem ya. Artı 4 ve oldu. Şu anda rank 33 davet edecektir diye düşünüyorum. O da kodunu da biliyor. O da gelebilir. Liderlik tablolarından bakalım. Savaşçılar dünyada sonunda birinci oldu. 1151. Bakın Agent Mixik de kasıyor ama bu kadar başarılı olamayacak. Vallahi bravo ya. Tebrik ediyoruz. İkinci klanımıza geçti. Arkadaşımız da yanımıza geldi. Helal sana be. Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Umarım her şey yolundadır. Yanımdaki oyunculardan ve videonun başlığı ve kapağından videonun ne kadar kaliteli olduğunu tahmin edebiliyorsunuz değil mi? Evet, aynen öyle bir video olacak. Sol yanımda Kerem, sağ yanımda Felikia var. İkisi de soloda 8 bit kasıyor. Kerem dünyada 3. Felikia yeni geldi odaya. O da solo kasıyor. Onu da yeni öğrendim. O da dünyada ilk 10'da falan, onu da göstereceğim sizlere ama şu kamerayı şimdi hemen bir kapatayım ben 2 dakikalığına. Ha, yanlış şeyi açtık, dur. <laughs> Onu da söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar dünyadaki savaşçılara bakalım. 8 bite bakalım. Evet arkadaşlar, Kerem 3. sırada. 2. sıradaki olan Agent Mixik, o da solo kasıyor arkadaşlar. 1102 idi, 1107 oldu. Kerem dünya birinciliğine oynayacak şimdi. Bizim diğer arkadaş da Felikia da 15. sırada gördüğünüz gibi. O da yüksek kupaya kasacak. Olabildiğince yukarı doğru çıkacak. Normalde arkadaşlar eskiden olduğundaki gibi canlı kayıt almıyorduk. Niye? Canlı kayıt bizi yoruyordu ve bu iyi oynadığını bildiğimiz arkadaşlar artık solo kasmayı bırakmıştı ama tekrar geri döndüler. Bu videoda Kerem, onun maçlarını izleyeceğiz. Felikia'nın da haberini vereyim. Onun da maçlarını yine bizim kanalda bulabileceksiniz. Bu tarz şeylere ben ilgileniyorum. Önceden de bayağı ilgileniyordum. 4 aydır falan bu işleri derya gibi yürüttük. Kanalda yığınla sürüyle video var. Ama son bir aydır şu alttaki zımbırtıyı getirdim ben <laughs> şuraya. Maile gönderiyorsunuz, o şekilde izliyorum. Hatta artık karma yapacağım. Neyse onun haberini söylemeyeyim. Bizim kanalı izleyip de videoların <laughs> içerikleri komple alan kişiler varmış. Onları da bana gönderdi. Moderatörler söyledi abi diyor. Böyle böyle videolar çekmeye başladılar. Ben takip etmiyorum, bilmiyorum. Yani ben zaten videoları çekerken hangi kanal neyi çekmiş, kim neyi yapmış falan filan bakmadan videoları çekiyorum. Doğaçlama, hangisi hoşuma gider, hangisinin izlenebileceğini düşünüyorsam o videoları çekiyorum. Neyse, sözü fazla uzatmadan şimdi icraat vakti. Kerem'in maçlarını izleyeceğiz. Eğer çok fazla talep gelirse ben bile solda 8 biti ilk Rank 30 yaptığım karakterdeki gibi solda 8 biti yapmıştım rank 30. Yine rank 30 yaparım. Solda yapmıştım. Videosu var kanalda. Yine rank 30 yaparım solda. Ama çok büyük talep gelmesi lazım. Buna uğraşmamın değmesi lazım. Evet arkadaşlar, çok uzatmayalım. Hemen Kerem'in maçlarına geçelim. Sonrasında da umarım Felikia 1100 yapar. Onun da video kayıtlarını alır. Kanala yükleriz. Ne kadar fazla video o kadar sizin bu 8 biti kasmayan arkadaşların kamçılanması demek. Onlar da bu videoları izleyip ulan herkes yaptı ben de yapabilirim falan filan diye düşünmesi anlamına gelir. Hemen maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, Kerem maça girdi. Felikia ile aynı maça denk gelmeleri için alt klana gitti Kerem. Şimdi bakalım oyunda ne durumda? Evet, bir yüke ulaştı. Yukarıdaki yükü aldı büyük ihtimal. Evet, aşağıdaki Pem'le takım olmaya çalışacak. Var Ali falan var. Aynı maça denk gelememişler. Felikia ile aynı maça denk gelmeye çalıştılar. Attı oraya tareti. Harika. Bence keserler oradaki şeyi, Cin'i. Solda bayağı bir meta oldu bu. Artık 8 bit giriliyor yani. Ama ulti doldurması lazım tekrar Kerem'in. Onu nasıl yapacak bilmiyorum. Onun dışında şu kadar dışarı çıkması Kerem'in bir durum olabilir mi derken Agent Mix'e saldırdı. Artık bu bir savaş ilanıdır. Kendisini dışarıya doğru attı. Bence bu çok iyi olabilir. Hayır hayır, saldırma ona. Oy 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 oy. Kerem'i de alacak. Hayır hayır, işte bu çok kötü oldu. Aa, işte bu kötü oldu. Bak Agent Mixes orada Pem'i zorladı. Ona rağmen soldaki Cin Ali biraz dışarıda kaldı ama Pem hala hayatta. Bak ilk başta ne söyledik? Pem gerçekten tehlikeli bir savaşçı. Pem gerçekten tehlikeli bir savaşçı. 0 kupa. <laughs> İnanılır gibi değil. Önceden artı 1 veriyordu. Bu arkadaşlar yine maça girsin. Yine burada olacağız. Arkadaşlar az önce dünya birincisi Kerem'in maçına geldi. Ben orada fark etmedim oysa ki. Hemen kamerayı kapatayım göstereyim size. Bakın arkadaşlar, 1116 kupa. 1116 kupa. Dünya birincisi Kerem'in maçına geldi. Bir sonraki maça geçelim, o zaman görüşelim. Evet arkadaşlar, Kerem maça girdi. Dünya birincisi geldi az önceki maçına. Dünyada birinci olan çocuk üçüncü oldu o maçta. Bakalım bu maç neler yapacak Kerem. Spin atmak gerçekten önemli. Çünkü insanlara sizden bir zarar gelmeyeceğini göstermek. Oo, efsane efsane güzel. Yakın savaşçılarla mücadele içerisine girip o hemen aksesuar basmayacağım mı? Oy, helal sana, helal sana. Onu aldın, bravo. Ben hemen aksesuar basardım oysa ki ama Kerem o kadar güveniyor ki kendine, oradan onu alabileceğini düşünmüş. Şimdi biraz orada Sandy'yi mi zorlar? Sandy'yi zorladı. Yalnız şu salon 8 biti ben nasıl alamadım ya? Ama sanki mermileri böyle 8 bitinki kadar etkili değilmiş gibi geliyor ama tabii bunun hiç alakası yok, farkı yok da bana öyle geliyor sanki. Güzel, onu da. Aa, bu sefer Kerem salmadı. Yükü salmadı. 4 yük oldu. Bravo sana. Solda güzel bir durum var. Bak o Kerem. Bence o yükü gitme. Tamam, o yükü Crow alsın. Evet, güzel ulti. Bence orada var ya, Crow'u bile keserdik ama oy oy oy. Oho, çok güzel bir aksesuar geldi orada Kerem'den. Aşağıya doğru geldi. Primo'nun da ipini çekecekler. Harikasın. Oo, bir sürü yük var orada. Evet, bu maç birincilik geliyor. Bu maç Kerem artık gangsterliğini ilan etti. Bütün ortanın hükümdarı oldu ve yukarıdaki Bro'a saldırıyorlar.
Bak diyorlar ki <laughs> aha bro öldürelim seni satmayacağım. Aa, artık buraya da atlamazsın. Olduğun yere atladı ha. Ya niye atlıyorsun ki şeyi? Oo, iddialı abimiz ama bütün mermilerini harcadın. Kerem'sine. <laughs> Harikasın be. İşte bu. Solo'da 8 bitle birinci oldu. 5 kupa mı? Abi çok az. 1100 üstü 5 kupa veriyormuş. Çok kötü. <laughs> Çok kötü. Bakalım liderlik tablolarına. Ha, Kerem geldi. 1107 oldu. Umarım bu şimdi kaybetmez. Savaşlara girelim. 8 bit o adam ne yaptı acaba? 1116 güzel güzel güzel. Halen daha aynı kupada. Kerem'in 11 değil 9 kupaya ihtiyacı var. 2 tane birinci oldum, bu iş tamamdır. Evet bakalım neler yapacak. Şimdi hemen bir sonraki maçına geçelim. Evet arkadaşlar, Kerem'in maçına giriyoruz. İlk maçta 4. ikinci maçta 1. bakalım bu maçta kaçıncı olacak derken orada hemen hakladılar Frank'i. Ve altta bir tane Gold Tara görüyorsunuz. Gold Tara olunca insanlar biraz daha ona saygı gösteriyor ama bazen bu çok ters tepebiliyor. Diğer savaşçılarla sizin aranızda ne kadar fark var derken o Kerem'i atladı. Güzel, o yükü zaten. <laughs> Supreme aldı. Supreme aldı. Alabilir onu. Hey 8 bit yardım etsene. <laughs> Vallahi Kerem bayağı iyi gidiyor burayı. En azından can doldur. Aks basar mı? Aksı da bastı, harikasın be Kerem. Ne güzel oynadın orayı be. Taret orada mevcut. Oo, taretini bile kırdı. Artık burası oy işte. O helal sana Kerem. İşte taretini atmadı, bekledi. Bu onun kurtuluşu oldu. Ama şimdi işler değişti. Tara'nın ölümü artık. Tara'nın ölümü çok yakın. Bir aksesuar daha atarsa Tara orada bayağı zorlar derken onun da süperini öldürdü. Geriye kalan diğer savaşçılardan. Evet Tara zor durumdasın dostum. Aa, şaka mı bu? Ya niye taret atmadın Kerem? Taret'i niye bekletmedin? Taret orada niye atmadın? <laughs> Atsa birinci olacaktı. Gale ne kadar hasar bıraktı orada. Abi şuraya bak. 1121 olmuş. Şöyle de gösterebilirdim. Evet bir sonraki maça geçelim. Hatta birkaç sonraki maça geçelim. O zaman Kerem dünya birincisi olsun. Evet arkadaşlar, şu anda Kerem 4 savaşçı kaldı ve oyunda aktif şekilde bekliyor. Umarım şu Crow'la. Diğer Gale, hayır ya niye öyle bir şey yapıyorsun? Abi direkt zaten ona atladı, belki onu alırım diye. Üçüncü oldu. Üçüncü olunca artı 1 mi oluyor? Onu da hatırlamadım ki. Evet. Üçüncü oldu bu maçta. Bakalım bundan sonra neler olacak. Kerem. Oo, 1130 olmuş. Bayağı kasıyor ya. 16 kupa fark çıkmış. Bakalım gittiği yere kadar. Eğer birinci olursa buna ekleriz. Birinci olmasa burada bitiririz. Evet arkadaşlar, Kerem'in son maçına yetiştik. Yani maçın son anına yetiştik şu an. Aa, geriye doğru Stu attı. Can doldurursa belki Kerem onu alırdı. Niye oraya doğru gitti ki? Aa, güzel güzel. İkinci olduğum maçına kıl payı yetiştim. Neler oldu neler bitti bilmiyorum ama arkadaşlar dünya birincisi bayağı bir kastı ya. Arada şu an 1118. Şunu kapatayım ya. 1118. Arkadaşlar bakın 1135 oldu ya. 17 kupa.
Yani bu demek 4 defa birinci olmak demek. Arkadaşlar girmeyecektim maça ama Kerem'le Felikiye aynı maça denk gelmiş. Orada bir tane Kerem'den aksesuar geldi. Süper Dahtı hayır. Aa işte bu çok kötü oldu be. Ya Felikiye ile aynı maça denk gelip burada ölmesi hiç iyi olmadı ve şu an Brock baya baya şey almış durumda ama oba işte bu çok kötü oldu gerçekten. <laughs> Hadi canım ya. Tüh. Olsun, yapacak bir şey yok. Brock orada aha sattı. Vay canına be. Şansa gel. Yapacak bir şey yok. Oyun bu, yapacak bir şey yok. Aha Kerem burada. Felikiye de geldi. <laughs> Aynı maça denk geldiler. Ya bu kadar mı şans olur? Tekrardan selam arkadaşlar. Evet, Kerem şu anda 1147 kupaya kadar ulaştı 8 bit savaşçısıyla ve dünyada şu an birinciyle aynı kupada. Hatta bakalım. Hatta birinciyi geçmiş bile arkadaşlar. Hatta şu an dünyada birinci sırada. Ben aynı kupada olduğunu biliyordum. Ve bir maç kaldı. Eğer bu maçta ikinci veya birinci olursa veya birinci veya ikinci, rank 33 8 bit yapmış olacak soloda. Ve biz de videosunu canlı olarak sizlere aktarmış olacağız. Şimdi dilerseniz maça geçelim. Bakalım maçta neler olacak. Maçta görüşelim. Evet arkadaşlar, Kerem şu anda maça girdi. İlk başta Cin'i sattı, orasını göremedim. Tam maça giriyordum, abim aradı. Abimle konuştum. Birkaç önemli bir şey söyledi bana. Onu şey yapmadım, kapatmadım. Ama maçın başından beri çok fazla takım olmadı. Aha şu an ilk defa Pem'le bir takım içerisine girdi. Solda bir tane Colt var, aşağıda bir tane Jin gördük. Oho, Colt ultiyi yapıştırdı. Şu anda konumu gerçekten güzel Kerem'in ve sürekli spin atmasının nedeni benden size zarar yok. Ben sana da sıkmayacağım. O yüzden bana ateş etme der gibi bir hali var ama şimdi içeride diğer şeyle takım olması, Jin var aşağıda. Aa, üçüncü olmuş olmasın. Hayır hadi. Bir tane sık ona, nedir yani? Nedir yani? Helal sana be. Bravo. Çok iyisin Kerem ya. Artı 4 ve oldu. Şu anda rank 33 davet edecektir diye düşünüyorum. O da kodunu da biliyor. O da gelebilir. Liderlik tablolarından bakalım. Savaşçılar dünyada sonunda birinci oldu. 1151. Bakın Agent Mexic de kasıyor ama bu kadar başarılı olamayacak. Vallahi bravo ya. Tebrik ediyoruz. İkinci klanımıza geçti. Arkadaşımız da yanımıza geldi. Helal sana be. Canlı çektiğimiz maçlar ya bir tane faili olmadı. Adamın şu videolarını izlediğimizde bir tane faili olmadan 1151 kupaya ulaştırmayı başardı. 1250 de yapacaktır. Gayet güzel oynuyor. Gayet gayet güzel oynuyor. Vallahi çok iyi. Eğer çok da talep gelirse ben de tekrardan 1000 kupa yapmayı düşünüyorum. Savaş gününe bakacak olursanız ben de oynadım arkadaşlar. Strees geldi. Bunun da maçlarını sıkıntı olmazsa kanala koyacağız. Bakın yani 1085 kupa Brock geldi ben oynarken. Hala aynı kupaymış. 950 kupa, 1000 kupa yapan Pem geldi. Ondan önce 3. olduk. Kupalar bu şekilde. Bakın arkadaşlar %100 Türk serverı. Semi Pro. <laughs> Evet. Kendinize iyi bakın.
Kerem'in bu videoda nasıl rank 33? Bu videoda ama şurayı göstermedim ya, dur. Kamerayı bir kapatayım burada. Arkadaşlar kamerayı kapattım. Kamerayı kapattım Kerem'in sıralaması gözüksün diye. Hatta açıp şunu aşağıda indirebilirim. Bakın arkadaşlar 1151 kupaya kadar çıktı. Şu an 1151 kupayla dünyada birinci. Dünyada birinci. Baya baya güzel. Umarım devamı gelir. Umarım rank 35 yapan, daha önceden Türkiye'de yapan var bildiğim kadarıyla. İnşallah bu arkadaşımız daha da yüksek yerlere getirebilir. Onu niye indiriyorum bunu indireceğime. Evet, kendinize iyi bakın. Sonraki kadar da görüşürüz hepiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.